Herkese merhaba. Bugün otuz bir Ağustos iki bin yirmi üç. beş gün önce güzel bir mantar avcılığı yaptığım için bugün yine ormana mantar avına gelmek istedim. Bakalım bugün de dolaşacağız. Umarım yirmi altı Ağustos'taki gibi yine bereketli bir gün olur. Şimdi karşıma çıkan ilk mantarımı size göstermek istiyorum. Güzel bir amanita caesarea ile karşılaştık. İmparator mantarı. Bakacağım şimdi, birazcık e, susuz kalmış gibi gözüküyor. Evet, biraz mahlukat tarafından yenilmiş. Fena gözükmüyor. Bir temizliğini yapıp sepetimi alacağım. İlk mantarımız bu olacak. Avımıza bu mantarla başlayacağız. Bakalım. Umarım arkası gelir. Bir sonraki mantarda görüşmek üzere. Evet, şimdi de karşımıza devamını bulurum diyeceğim. Russula virescens. Güzel taze bir örnek. Minik bir örnek ama çok taze bir örnek. Şimdi temizliğini yapacağım ufak. Atacağım sepetime onu da. Ee, ilk bulduğum amanita Sezar mantarını ee, bugün kısmet olursa burada ee, pişirip yiyeceğim. O yüzden onu oraya bıraktım geçerken. Şimdi sepete bakalım daha neler toplayacağız. Bugün kısmetimiz varsa güzel bir de mantar yemeği yapacağız ormanda. Bakalım, devam ediyoruz şimdilik. Evet, şimdi yine karşımıza bir iki rusula çıktı. Ee, bunlar bakalım durumlarına, bu iri olan sanki biraz geçmiş ama yine de bir sökelim. Evet, fena gözükmüyor. Şuna da bakalım. Bunlar şu mahlukatı yollamamız gerekiyor. Bunlar e, tadına da bakacağım ama yenen rusulalar olduğunu biliyorum. Sadece bu beş gün önceye göre orman daha kurak. Bir yağmur istiyor. Yani mantar da seyrek. Bakalım. Yine de aramaya devam edeceğiz. Umarım bir şöyle bunları ormanda yiyeceğimiz bir halde toplayabiliriz. Tekrar görüşeceğiz. Evet, e, seyrek de olsa tek tek mantar topluyoruz. Güzel bir russula virescens daha. Gayet güzel, sağlıklı bir örnek. Mantarımız küflü mantar diye geçiyor. Rusula mantarların içinde, rusula cinsi içinde bana göre en lezzetli olan mantar ve birçok kişiye göre de öyle. Şu mahlukatı bir yollayalım. Ondan sonra temizliğini yapıp sepete. Evet, av böyle böyle devam edecek. Bakalım, ee, yani çok az mantar var ormanda ama umarım bugün yiyeceğimiz kadar toplarız.
Evet, e, gayet güzel gidiyor mantarımız. Güzel bir rusula ocağı buldum. Şimdi bunların da bir e, tadına bakacağım. Hepsine ayrı ayrı bakmayacağım çünkü zaten hepsi aynı yerde mantarların. Şöyle şu da onlardan. Şunlar da onlardan. Hatta şunun bir tadına baktım. Bir daha bakalım. Şuradan ısırdım. Bir de kenarını ısıralım. Tadı acı değil. Hatta neredeyse bu halde bile lezzetli diyebileceğim durumda. Evet, böyle rusulalarda tadına bakıp tükürmek şartıyla yutmayacağız tabii ki. Eğer acı değilse tüketilebilir bir rusula demektir bizim için. Şimdi bunları sepete alacağız. Bunlar e, renkleri böyle çok soluk. E, Russula Rose'a benzettim ama yine de emin değilim. Russula S P diyelim şimdilik. Biraz çamurlular. Temizliklerini güzel yapacağım onların. Şurada minik bir örnek. Şurada biri koparmış bunu ama bu da taze gözüküyor. Şunu da alalım. Ee, evet, burada çok fazla karınca var. Bunları da karıncaya bırakalım. Şunlar bize yeter diyelim. Şunların güzel temizliklerini yapıp sepete. Evet, bakalım av devam ediyor. İnşallah daha bol bol mantar toplarız. Evet, şimdi de e, sepete alamadığımız, almadığımız bir mantardan bahsedeceğim size. Burada e, güzel bir ocak var. Epeyce varlar. Üstten böyle sanki çok az kanlıca yandırıyor ama kanlıca değil tabii ki. Şöyle altını çeviriyoruz. Kanlıca olmadığına da tam kesin kanaat getiriyoruz ama e, hafif de olsa sütü akan bir mantarımız. Çok aşırı olmasa da şurada belki görüyorsunuzdur kamerada. Hafif hafif süt e, damlacıkları var. E, az önce bir tadına baktım. Zehir gibi acı bir mantar. E, ismini şu an bilmiyorum. Bilen arkadaşlar varsa e, yorumlarda yazarlarsa sevinirim. Şöyle ocağın kendisini göstereyim. Şurada da var bir tane. Şurada da var. Şurada da var. Şurada da var. Mantarımızın böyle zehir gibi acı bir tadı var. Bir e, ısırıp tadına baktım. Şurada güzel bir örnek yine. Yani ben onu zehirli kabul edeceğim. Zehirli değilse bile. Sadece tadından dolayı. E, dediğim gibi ismini kesin bilen arkadaşlar da yorumlara yazarsa sevinirim. Ben ismini bulursam yazmaya çalışacağım. Şöyle güzel bir ocaktı burası. Şöyle epeyce varlar. Burada çok da mahlukatı rahatsız etmeyin. Ee, şurada da var.
Evet, e, biz avımıza devam edelim. Keşke toplanan bir mantar olsaydı da toplasaydık. Şöyle. Biz elimizdekilerle yetiniyoruz şu an. Evet, yine güzel bir manzara. İki adet rusula birbirlerinden farklılar. Bir tanesi böyle kırmızı tonlarda. Bu da bizim russula virescens'imiz. Şöyle gölge yapalım. Harika, iki tane rusula. Şimdi bunu kesinlikle sepetimize alacağız. Diğerine de bir tat testi yapacağız buna. Temizliklerini yapıp eğer e, tadı acı değilse bu mantarı da sepete alacağım. Şurada bir şey görüyorum. Evet. Evet. Günümüz güzelleşmeye başladı. Aynı yerde bir sünger altlı daha. beş gün önce de topladığım e, türden. O yüzden lezzet bilgisi de verebilirim size. İsmini belki yanlış yazmış olabilirim. Bir arkadaş ismi konusunda uyarmıştı. Haklı olabilir. Ee, dediğim gibi ben sadece sünger altlarda zehirleri almıyorum. Kalanları bir şekilde topluyorum. Ama isimlerini doğrultamasam da. Çünkü bazen ufak nüanslar isim değişikliğine sebep oluyor. Bu e, kesildiğinde çok hızlı bir şekilde rengi maviye dönen bir mantar. Lezzet olarak da çok iyi bir mantar değil. Hatta biraz böyle piştiğinde siyah olan, e, görünüşüyle de çok güzel olan bir mantar değil. Ama sonuçta yenen bir mantar. Evet, e, şimdi bunu da alalım yanımıza. Bugün bunu da pişiririz muhtemelen. Şunları da bakalım sulalara. Evet. Onları da toplayalım. Şöyle bir. Şöyle iki. Evet. Bugün avımız böyle devam edecek. Umarım bol bol mantar toplarız. Sonra da pişirir yeriz. Evet, tekrar görüşeceğiz. Evet, çok güzel rengiyle bir rusula daha. Şimdi bunun da çok körpe taze örnek bir tadına bakacağız. Şurada bir mahlukatımızı yolladıktan sonra şurada minik bir örnek daha var. Onu da alalım. Ee, onda da var bir konuk. Onları yollayacağız. Ee, bir tadına bakacağım. Eğer tadı acı değilse bunlar da rusulalar sonuçta. Sepete alacağım. Şöyle hadi git oradan artık. Evet, sap bölgesinden bir ısırık alalım.
Hmm. Çok hafif bir acılık geliyor. O yüzden bunları almayacağım. Çok aşırı acı değil ama bir hafif acılık geliyor. Onları bırakalım. E, az önce şu mantarımızı aldık bu arada. Acı değildi. Hatta bayağı lezzetliydi diyebilirim. Evet, ava devam ediyoruz. Evet, mantar toplama işi buraya kadar. Şimdi e, yemek yiyeceğimiz alana geldik. Sabah orada bırakmıştım bu Amanita Caesarea'yı da. Şimdi bakalım bunları da bugün e, pişireceğiz herhalde burada. Mantar avı bu kadar oldu. Evet, şimdi mantarlarımızı pişireceğimiz ateş burada. Birazdan yapacağız bu işi. Şimdi ondan önce zaten hazır yiyeceklerimiz var ve onları göstereyim sizlere. Soframız on numara. Şu kırmızı lahana salatası. Kamera güzel çekiyor mu emin değilim şu an. Şu sirkeli kapya biberle patlıcan. Şu turşumuz. Bu da beş gün önce topladığım mantarlarla hazırladığım yemek. Öyle bakalım, bugün güzel bir gün geçireceğiz. Bunlar da kavanozda tabağa ilave edeceklerimiz. Tabak bittikçe yenilenecek. Evet, bakalım devam edeceğiz çekimlere. Evet, mantarları pişiririz diyorduk ama mantarlara bir türlü sırayı getiremiyoruz. Masamız hala çok güzel. Yemeğimiz, sirkelimiz, turşumuz, lahanamız. Ee, dediğim gibi mantara sırayı getiremiyoruz. Şimdi ateşte tavuğumuz var. Tavuğu da düzgün pişiriyoruz tabii ki. Böyle çok kuvvetli ateş olmadan. Evet, bakalım tavuğu yedikten sonra hala iştahımız varsa mantarı da pişireceğiz.
Hmm.
Ama mantara sırayı getiremedik. Tavuk öncelikli oldu. Çünkü hava muhalefeti dolayısıyla
Olur.
Tavuk mantardan önceliği aldı. Tavuk da yanmaz çünkü. Tavukları pişirelim istedim. Bakalım ee, kayda değer bir şeyler olursa çekime devam edeceğiz.